Herkese selamlar. Bugün sizlerle Temu'dan aldığım ürünleri inceleyeceğiz. Abla ne yapıyorsun? Neyse.
<laughs> Like atmayın.
Dikkatimi dağıtmayayım. Gözüm şuraya kayıyor. <laughs>
Ha,
Harbiden lan, doğru bak. Konuşamıyorum. Alo, Türkçe konuşmak istiyorum.
Anladın mı? Su borcu. Anladın mı?
Çok zor ya bu iş.
Dağıldı.
Yaklaşık bir 10-12 tane ürünümüz var. Bunların çoğu kamera ekipmanı, balıkçılıkla alakalı ürünler. Çok ufak ürünler de var, büyük ürünler de var. Önce küçük olanlardan başlayalım isterseniz. Bu çok basit bir ürün. Ne olduğunu anlatacağım size. Açıyorum hemen. Yakın çekim kameraya da gösteriyorum. Arkadaşlar bu buradan koparıyorsunuz. Telefonumuzun şarj girişlerinde tozlanmalar, pislikler olabiliyor. Bunu altından sokup temizliyorsunuz. Bunun şarj girişine sokuyorsunuz. Buradan hatta yakın çekim kamerada göstereyim. Böyle değişik bir ürün. Kaç verelim bunu 10 üzerinden? Yaklaşık bir kaç tane? 2, 4, 6, 8 bir tane kullandım. 10 tane çıkıyor içerisinden. Yani yumuşak bir şey var. Kaç verelim 10 üzerinden?
7.
7 mi? Okey. Bu arada bunların fiyatlarını ekrana koyacağım. Göreceksiniz fiyatlarını. Biliyorsunuz ki Temu'da ekranda gördüğünüz fiyattan ek olarak vergi de ödüyorsunuz. Bir tane daha küçük ürünümüz var. Evet, şöyle bir ürün. Kocaman bir pakete sadece ufacık bir şey koymuşlar. Arkadaşlar bu kamera lens koruyucusu. Şöyle bu paketin içinden çıkıyor. Şöyle yaklaşık 1 lira büyüklüğünde bir kamera lens koruyucu. Bunu bir sonraki videomda YouTube'da kullandığım ekipmanları tanıttığım bir videom olacak. O videoda da bunun ne işe yaradığını göreceksiniz. Çok işlevsel, çok basit ama kamera lensini çok güzel koruyor. Fiyatı da çok uygundu. Yine ekrana koyacağım. Kaç verelim 10 üzerinden? Görevini, işlevini yerine getiriyor yani 10 üzerinden 10. Bunu da kaldıralım. Evet, şimdi neyle devam edelim? Olta makarasıyla devam edelim. Olta makinesi. Olta makarası ne demek bilmiyorum.
Aynı şey, boş ver.
Fishing Reel yazıyor. Renkli bir makine. Resimlerde çok güzel görünüyordu. O yüzden aldım. Şöyle. Çok güzel. Gerçekten çok güzel.
Kaçlık o makine?
2000'lik bir makine. Şu üst kısmı plastik galiba. Bir de şuradaki parça plastik. Geri kalan aksamları metal. Gerçekten yağ gibi dönen bir makine. Renkleri de çok güzel. Şöyle yakından da göstereyim.
Şöyle. Değişik bir renk geçişi var. Bunu çok verim alabilir miyiz? Profesyonel balıkçılıkta çok verimli bir makine olur mu?
Tuzlu su yedikten sonra nasıl olur?
Bilmiyorum. Ama her türlü kullanılacak fiyat performans bir ürün olduğunu düşünüyorum. Çünkü Türkiye'deki makinalara göre fiyatı gayet uygun. Bunu da geçiyorum. Şöyle güzel bir ürünle devam edelim. Şöyle. Bu ne? Ha, buna puan vermedik. Kaç, 10 üzerinden kaç verelim?
Onu denemeden veremeyiz. O fiyatından dolayı 10 da olabilir.
Görüntüye verelim. Fiyat
Kullandıktan sonra 0 bile alabilir.
doğru. Bunu kullandığım bir video yakın zamanda olursa eklerim. Rengine ve fiyatına göre bence 10 üzerinden 8-9 ekranda görünecek.
Fiyatını bilmiyorum.
Şimdi bu nasıl bir şey? Arkadan turistler mi geçiyor?
Sık sık.
Evet. Bu böyle bir plastik parça. Burada da bir tane süngeri var. Şöyle. Bunu nasıl kullanıyoruz? Yakamdaki mikrofonu çıkarıyorum.
<laughs>
Mıknatıs düştü. Evet, mikrofonumu çıkarttım. Bunun içerisinde bir aparat daha var. Bunu çıkartıyoruz. Şöyle. Bunu buraya takıyoruz. Sonra buraya bunu da geçiriyoruz. Bu şekilde. Üstüne de bunu, tabii ben konuşuyorum ama mikrofon uzakta. Evet, şimdi mikrofonum, sesimi buradan duyuyorsunuz. Bundan sonra böyle mi devam etsek?
Evet, böyle daha bir hoş oldu.
Yani bu aslında plastik bir aksam ama bunu mesela herhangi bir röportaj yapacağınız zaman, eğer öyle bir şey yapıyorsanız bunu bu şekilde daha böyle kaliteli gösterebilirsiniz. Hani sorunuzu sorup uzatabilirsiniz. Sesim gidip geliyor galiba. Fiyat performansı olduğunu düşünüyorum. Çok basit ama çok keyifli bir ürün. Bu şekilde. Şimdi ben bunu çıkarayım. Diğer ürünlerden devam edelim.
Suyumuz bir kaynıyor var ya şu an.
Oo. Bu çok güzel. Arkadaşlar biliyorsunuz ben bilmiyor olabilirsiniz tabii. DJI Action 5 Pro kullanıyorum. Bu kameranın selfie stick'i var, kameranın kendisi var, batarya kutusu var, vida aparatları var, lens temizleme bezi var, kabloları var. Bir sürü bir sürü böyle her yerde bir eşya var. Bu çanta şu işe yarayacak. Şöyle bir çanta. Buraya batarya kutusunu koyuyoruz, buraya kamerayı koyuyoruz, vida ekipmanlarını koyuyoruz, lens bezi vesaire. Buraya selfie stick'i koyuyoruz. Varsa ekstra kablo, buraya ekstra malzemelerinizi koyduğunuz ve toplu bir şekilde bir arada tutmanıza sağlayan, taşımanıza sağlayan müthiş bir çanta. Bu da fiyatını hatırlamıyorum, ekrana koyacağım ama ne olursa olsun 10 üzerinden 100 bir ürün.
Bayağı da bir ürünümüz varmış. Bu da bu çantayı almadan önce almıştım. Bu çok basit bir ürün. Sadece kameraya koyuyorsunuz içine. Kapatıyorsunuz. Bunu herhangi bir yere böyle klipsiyle asabiliyorsunuz. Bu da yani amacına ulaşan kaliteli bir çanta. Sadece kameraya taşıyabiliyorsunuz ama. Buna da 10 üzerinden 8 veriyorum.
Ben de 8.
Burada yine balıkçıları ilgilendiren bir ürünümüz var. Arkadaşlar neymiş? Bakava marka 0.8, yani 8 örgü 0.8 mm kalınlığında 300 metre bir ip. Yani bunu tabii ne anlatacağım bilmiyorum. <laughs> Ne anlatabilirim bununla ilgili?
Yeşil.
Yeşil renkli. 300 metre oluşu güzel. Hani bunu şöyle balıkçılıkla ilgilenenler varsa aranızda, izleyenler arasında. Bunu profesyonel böyle atçek yaptınız, işte LRF ince takım makinalarınızda kullanmayın. Çünkü kalitesini bilmiyoruz.
Ya belki de kullanılabilir.
Yani çok kaliteli de çıkabilir ama çok böyle kuş gözü deniyordu değil mi?
Denemeden bilinemez. Aynen öyle. Kuş gözü.
Kuş gözü dediğimiz o böyle saçma sapan karman çorman bir düğüm oluyor. Öyle bir şey de olabilir. Çok verimli de olabilir. Önce normal bir makinede, mesela benim aldığım bu makinede, bu makineyle ben bunu deneyeceğim. Hatta bu rengin üstüne yeşilin de çok yakışacağını düşünüyorum. Bununla bir deneyeceğim. En azından makinede bir sorun olursa veya ipte bir sorun olursa üzülmem. Yani diğer makinalarıma zarar vermesin veya olta kamışlarıma zarar vermesin. Bunu da kaldırıyorum. Bunu da görüntü fiyat olarak yine 10 üzerinden 7 diyorum. Performans testini yaparsam eklerim. Balık tutucu. Bu yanlış hatırlamıyorsam 30-40 lira gibi bir şeydi arkadaşlar. Yani 30-40 liraya şu anda neredeyse su alıyorsunuz sadece. Şurada bir klipsi var. Şöyle göstereyim. Bunu aşağı indiriyorsunuz. Şöyle. Açılıyor. Buraları tırtıklı. Şuraları tırtıklı. Balık tuttunuz. Eliniz pis olsun istemiyorsunuz. Pul olsun istemiyorsunuz. Balığı alıyorsunuz bununla. Kavruyorsunuz. Hatta şunu bir balık diye düşünelim. Balığı kavruyorsunuz. Böyle tutuyorsunuz. Buradan ağzından iğneyi çıkartıp bırakıyorsunuz. Eliniz kirlenmemiş oluyor. Bu 10 üzerinden 10. Hızlı mı gidiyorum?
Bence gayet iyi. Bir çay iç, çay iç.
Telefonunu ver. Tam çay içeyim.
<laughs>
Çay güzel olmuş ama. Sonraki ürünümüze geldik. Bu bir tripod. El tripod olarak da kullanılabiliyor. Ayakları açılıyor. Bu şekilde. Birazcık uzatabiliyoruz. Çok fazla şeyi yok ama yine de iyi. Telefonunuzu veya buradaki aparatı çıkartıp kamera içinde, yani aksiyon kameraları içinde takabilirsiniz. Telefonu geçiriyorum şöyle.
Birazcık da uzattım. Şöyle kendimi çekiyorum gibi düşün. Ya da masanın üstündesiniz. Evin içinde, ofisin içinde çekim yapacaksınız. Koydum masanın üstüne veya tam tersi koydum. Kendimi çektiğim bir video için kullandım. Bence bu da yine fiyat performans bir ürün. Çok kaliteli bir şey olduğunu söyleyemem ama iş görüyor mu? Görüyor. Rüzgarlı havalarda kullanamazsınız. Bu da böyle bir ürün. Buna da 10 üzerinden 6, 5 civarında, 5,5 diyelim. 10 üzerinden 5,5.
Kapalı alan için, masa için çok iyi ama.
5,5. Evet.
Tabii efendim.
Bunu da geçtik. Şimdi bununla bağlantılı başka bir yine video aparatı gösterelim. En sevdiğim iki ürünü sona sakladım bu arada. Bu bir ahtapot. Şimdi bunun böyle bir aparatı var. Bayağı sert, sıkı. Bir de böyle oynar başlıklı bir şey var. Böyle saçma sapan bir şey. Şimdi bunun bu tarafını şöyle göstereyim kameraya. Bu tarafını buraya takıyoruz. Şöyle geçiriyor. Mesela diyelim ki bilmiyorum nerede o.
Ağaç dalı.
Ağaç dalı olabilir. İşte balıkçılıkla uğraşıyorsanız teknede teknenin tentesine takabilirsiniz. Veya dolabınızın kapağına bile takabilirsiniz bunu. Şöyle mesela ben buraya sıkıştırayım. Bayağı da güçlü bu arada bu tutma yeri. Bunu da istediğim şekilde yön veriyorum. Şöyle olabilir. Şöyle ters bile çekebilirsiniz.
Diğerinin telefon aparatını takıp yatakta film izlemek için de çok güzel olabilir.
Deneyelim mi? Ha evet, çok mantıklı. Bak hiç aklıma gelmedi. Buraya telefon aparatını takarsınız buraya veya işte aksiyon kameranız neyse hiç fark etmez. Buraya takarsınız kamerayı. İstediğin açıda oturduğun yerden böyle keyif yaparsın. Veya işte dimdik konuma getirirsin. İşte bir yeri çekeceksin. Saçma oldu burası. <laughs> Neyse. YouTube kariyerime başlamadan sarı dolar yemeyelim.
<laughs>
Böyle bir ürün. Ben bunu çok beğendim ama şu parça çok güçlü. Yani şu mandal kısmı çok güçlü ama bu kısmı 3 farklı boy seçeneği vardı. Ben en uzununu seçtim. <laughs> Ben en uzununu seçtim. Önceki yani bir kısa boyu. Allah'ım Türkçe konuşmak istiyorum. Bir kısa boyunu alabilirsiniz. En küçük boy belki çok küçük gelebilir. Bu çok uzun olduğu için mesela buraya bir ağırlık taktığınız anda hafif böyle aşağı doğru basabiliyor. O yüzden bunun konumunu iyi ayarlamanız gerekiyor. Bu böyle bir ürün. Ama yine de çok beğendim. Kaç verelim buna? Buna beraber puan verelim muhtemelen.
Biraz aşağı düştüğü için 9.
9. 9 iddialı. Güzel. İyi gidiyoruz. Şimdi en sevdiğim ürüne geçmeden önce bir diğer çok sevdiğim ürün. Arkadaşlar bu bir hoodie. Genelde balıkçılıkta kullanılan bir hoodie ama normal günlük hayatta da kullanırsanız kimse bir şey demez. Ama tabii ki asıl amacı balıkçılık için. Tabii bunların ne deniyordu o ürünlere?
UV.
UV'li işte böyle güneşten koruyan kumaşları oluyor. Ama Temu'dan aldık bunu. Ne kadar olur bilmiyorum. Muhtemelen ki polyester, %100 polyester gelecek. Bakalım.
Şöyle bir ürün.
Görsel çok iyi.
Görsel olarak çok iyi değil mi?
Evet.
Şurasında şey var. Giydiğiniz zaman boynunuza kadar, yüzünüzü kapatacak kadar şöyle bir boyunluğu var.
<laughs> Giyilip sanırım kullanılıp <laughs> gönderilmiş.
%100 polyester kokuyor. <laughs> %100 polyester kokulu ama görüntü olarak güzel. Buna kaç veriyoruz 10 üzerinden?
Cilt kanseri olmazsan 7-8.
7-8. Ben 8'i garanti var. Evet. Bir tane daha çay içeyim. Şimdi <laughs> bunu da buraya koydum. Şimdi son ürünümüze geldik. Bu benim aşık olduğum, kamera arkasında Furkan'ın önerisiyle aldığım ve çok memnun olduğum bir ürün. Bu ne işe yarıyor arkadaşlar? Bunu açıyorum. Kameranın önünde açacağım hatta. Okumayacağımız aparatlar. Şöyle bir ürün. Size de göstereyim. Şöyle. Burada bir adet vidası çıkıyor. Bağlantı aparatı çıkıyor ama ben bunu şimdi kullanmayacağım. Burada benim aksiyon kameram için kullandığım hazır şey var. Bunu böyle açıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle boynunuza göre ayarlıyorsunuz. Şuradan klipsli. Klipsli oturuyor. Arkasında düğme var. Düğmeye basarak çekebiliyorsunuz. Hemen takalım. Boynum kötü durdu mu? Kameramızı da alalım. Bunu buraya oturtturuyorsunuz. Bu şekilde. Mesela balığa gittiniz veya herhangi bir şey ne yaparsanız gezerken bile yapabilirsiniz.
POV video çekmek istediğiniz her alanda.
Tabii biz genelde balık tutarken kullandığımız için buradan balığımı tutarken, aksiyonumu verirken burada beni çekiyor. Veya bunu isterseniz şöyle dik konuma da getirebilirsiniz. İstediğin gibi açıyı ayarlayabiliyorsun. Ve dönüşlerini de aldığı için hiçbir şekilde sıkıntı olmuyor. Bir de bu kamerada neydi adı? Rocksteady değil mi?
Rocksteady.
Titreşim engelleme modu da olduğu için ben yürürken de bu hafif böyle sallansa bile hiçbir şekilde şey olmuyor. Görüntüde bozulma olmuyor. Bu çok pratik. Buradan açıyorsunuz, hemen çıkartıyorsunuz, kurtuluyorsunuz. Yani bu ürün gerçekten çok kaliteli. Dokunduğunuz zaman anlayacaksınız. Yani eğer alırsanız, almayı düşünüyorsanız %100 alın bunu. Değil mi? Markası neymiş? Markası Telesin. Böyle bir ürün. Herhalde bitti. Nasıl geçti? İyi miydi? Abla ne yapıyorsun? Neyse.
<laughs> Dikkat.
Dikkatimi dağıtmayayım. Evet, kapanışı yapalım.
Like atmayı.
Gözüm şuraya kayıyor. <laughs>
Ha,
Videomuzun sonuna geldik. Ürünleri aşağıda link olarak bırakıyor.
Konuşamıyorum. Alo, Türkçe konuşmak istiyorum. Çok zor ya bu iş.
Senin dikkatin çok dağıldı.
Harbiden lan, doğru bak. Neyse. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Eğer ürünleri beğendiyseniz aşağıya link bırakıyorum. Oradan inceleyip almak isterseniz alabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bay bay.